Bu şekilde görüyoruz. Bunu kabullenmek mümkün değildir. Buna acaba nasıl tanım getirecekler? El-Kaide'den olduğu zaman terörist ama P K K'dan olduğu zaman asi. Bunu anlamak mümkün değil. Burada bir sınavın içerisinde olduğunu dünya basını da bilmelidir. Ve bu gayet iyi bir şekilde değerlendirilmelidir. Buna kimse farklı yorum, farklı tanım getirmesin. O zaman lütfen teröristin tanımını yapsınlar veya terörizmin tanımını yapsınlar. Neyin nereye oturduğunu biz de gayet iyi bilelim. Ama bizim şu ana kadar öğrendiklerimizde maalesef bu yaklaşım tarzı samimi bir yaklaşım tarzı değildir. Ve ben bugün bu düşüncelerimi de Sayın Başkan'la paylaşma fırsatını buldum ve açıkça da bunları konuştuk. Birçok konuda da büyük ölçüde, büyük oranda düşüncelerimizin örtüştüğünü gördüm. Birbirimizi gayet iyi anladığımızı ve temel prensipler üzerinde mutabık kaldığımızı düşünüyorum. Bakınız, özellikle bir noktaya dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Bugün terörist unsurlar sadece ulusal sınırlar içinde az önce de söylediğim gibi kalmıyor. Bunun en yıkıcı örneğini on bir Eylül saldırılarında gördük. Terör ve teröristler artık uluslararası karmaşık bağlantılar içine girmiş durumdalar. Ve tüm ülkeleri tehdit ediyorlar. P K K terör örgütünün de faaliyet alanı Kuzey Irak veya Türkiye ile sınırlı değildir. Avrupa gençliğini, belki Amerikan gençliğini zehirleyen uyuşturucu ticareti, uluslararası insan kaçakçılığı, haraç alma gibi çok çeşitli faaliyetler bizzat terör örgütü tarafından gerçekleştirilmektedir. P K K faaliyetlerine göz yuman bazı ülkeler, inanıyorum ki er veya geç onlar da bunun faturasını ağır ödeyeceklerdir. Ve hiçbir zaman bana dokunmayan yılan bin yaşasın anlayışı geçerli olmayacaktır. O yılan bir gün onları da sokacaktır. Bunu da bilmeleri lazım. Bizim canımız bundan yandı. Biz başka ülkelerde de canı yanmayanların canının yanmasını istemiyoruz. Sadece damdan düşenler olarak bunun haberini veriyoruz. Biz mücadelemizi sürdürüyoruz, sürdüreceğiz. Ve terör örgütünün bu yüzünü görmeyenler, uluslararası teröre karşı ortak mücadeleden kaçınanlar yarın aynı sorunla karşılaştıklarında inanıyorum ki çok geç olacaktır. Bu nedenle gerek Avrupa ülkelerinden, gerek Amerika Birleşik Devletleri'nden bu konuda tam dayanıklı